Herkese herkese merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi bir Aralık iki bin yirmi beş. Ee, otuz Kasım'da ana arısını kafese aldığım kovanlar tam yirmi bir günü doldurdu. Bugün bunlara oksalik asit damlatma yapacağım. Ana arı yaşıyor mu ona bakacağım. Kovanı sıkıştırmam gerekirse bir çıta referansı atacağım. Zaten dört çıta bir arı. Fondon kekini tam bitirememiş. Hemen hızlıca yapacağız işlemimizi. Evet. Ana arı yaşıyor mu ona bakacağız. Ondan sonra da oksalik asit damlatma yapacağız. Ana arıyı serbest bırakmayacağım. Yani bir yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, otuz güne kadar yolu var. Şimdi hemen hızlıca bakalım kovanımıza. Kafesimize bakalım. Evet. Şu çıtada bal azdı. Az da yavru var, vardı. Onu referans alabilirim. Evet, gördüğünüz gibi dış çerçevesi bal durumu. Hemen üçüncü çıtaya da bakalım. Bunu dışarı alabilirim belki. Dört çıta. Evet. Evet, erkek gözleri var. Henüz sökülmeyen. Evet, daha doğmamış yavrular var birkaç tane. Bakın. O zaman şimdi bir oksalik asit damlatma yaparız. Bir hafta sonra da ana arıyı serbest bırakmadan önce oksalik asit damlatma yaparız. Ondan sonra ana arıyı serbest bırakırız. Şimdi bir bakalım ana arı yaşıyor mu? Ona bir bakalım. Evet, kafes burada. Şöyle göstereyim. Durum bu şekilde. Daha doğmamış yavrular var. Bugün yirmi birinci gün. Şöyle şurayı açalım. Ana arıyı görmeye çalışıyorum. İçinde bayağı arı var. Evet. Biraz duman vereceğim kafesin içine doğru. İçindeki işçi arılar çıksın. Ana arıyı daha rahat görelim. Kalabalık içi.
Yani arılar içine girdiğine göre ana arı vardır diye tahmin ediyorum ama gözükmüyor. Panalar boyalı değil. Seçemiyorum. Evet, anayı gördüm. Ana geziyor arkadaşlar içinde. Gördüm, bakın şurada. Hemen beyazın üstünde şu an. Bakın şu. Ana burada. Güzel. Anamız yaşıyor. Biz yine de oksalik asitimizi hazırladık. Her ihtimale karşı. Onun için damlatmamızı yapacağız. Evet. Şimdi şu çıtada tek tük yavru var. Dışarı alacaktım. Almam gerekiyordu. Olmadı. Duvar çıtasını alırız şimdilik. Evet. Yavru olduğu için almayacağım yine onu. Tek tük yavru var. Şunu dışarı alacağım. Sonra geri içeri alırız. Referansta da olursa olur o. Nüfus az çünkü. Geceleri ısı dört beş derecelere üşüyor. Bunu şimdilik dışarı alalım. Şöyle dört çıtaya düşürelim. Bunlar hava soğuyunca geçecektir öbür tarafı. Evet, hemen otuz beş gram oksalik asit, iki yüz gram şeker ile hazırlamış olduğum ılık olarak uygulayacağım. Oksalik asitim hazır. Çıta aralarına hemen beşer cc gelecek şekilde damlatıyorum. Evet. Şimdi ikinci çıtaya başlıyorum. Ilık arkadaşlar, sıcak suyla yaptım. Şu an elime sıcaklığını hissediyorum. beş cc de buraya yaptık. Şurayı biraz aralayalım. Şurupluk kapatıyor. Arılar gözükmüyor. Şu çıtayı da arayalım. Bunun da üstünde arı vardı. Üstlerine sıkalım.
Burada arı yok. Evet. Oksalik asit uyguladık. Şu an zaten tek tük yavru var. Var olan tüm varsa eğer varroa dökecektir. dört, üç taya sıkıştırdım. Bunu dışarı aldım. Havalar soğuduğu için. Bu şekilde fondon kekinin de şurasını keselim. Daha rahat girip çıksınlar için artık. Şöyle koyalım yine buraya. Üzerine bir yarım fondon daha verelim bunun hemen. Hızlıca paket bıçağını alayım. Yarım vereceğim. Evet. Şu an yanımda fazla yok fondon kekinden. Evet, bu şekilde. Zaten tam bitirmemişlerdi. Evet arkadaşlar, bu şekilde altı tane kovanım şu an kafesli. Onlara hızlıca oksalik asit damlatma yapacağım. Daha yavru tek tük var. Zaten bugün yirmi birinci gün. yirmi dört gün ana arı doğumuna göre yirmi beş günü falan bekleyeceğiz. Ama herhalde otuz günü bekletebilirim. Sıkıntı yok. E, bugün yirmi birinci gün. Haftaya gelirsem sekiz gün yirmi dokuz. yirmi dokuzuncu gün belki anayı serbest bırakırım. Oksalik asit damlatmayı yaparım. Anayı bıraktıktan sonra da yapabiliriz. Sıkıntı yok. Evet. Adana'dan hepinize sevgiler, saygılar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.